Yeni Head and Shoulders. %90'a kadar daha az saç dökülmesi, gür ve güçlü saçlar.
Mucizeye inanır mısın derdi Tilki Andri Kurtlar Vadisi'nde. %99 Galatasaray şampiyon olur da %51'e geldi bir kısım insan. Tabii Fenerbahçelilere göre böyle. Çünkü Galatasaraylılara göre bu iş bir konsantrasyon meselesi. Ne olur ne biter hep beraber göreceğiz. Fenerbahçeliler birkaç defa o son anda kaybetme duygusunu yaşadıkları için aynı şeyi bu kez Galatasaraylılar yaşasın istiyorlar. Galatasaraylılar da derbide bir kazaya uğradık. Biraz ağzımızın tadı kaçtı keçi boynuzu gibi ama bir şekilde toparlayalım yine de şampiyon olalım diyorlar. Peki sen ne diyorsun ey Ufuk Kaan Karacan? Ne bileyim ben. Astrolog Meral Güven miyim? De diyorum. Bilmiyorum ama önemli futbol insanlarına sordum. Şansal Büyükağa'ya sordum, Nihat Kahveci'ye sordum, Ozan Tufan'a sordum. Onların o psikolojiye ve sürece ilişkin söyleyeceklerini de kıymetli buldum. Tabii siz de alta yorumlarınızı yazınız. Size göre ne olur? Beraberce bir değerlendirelim. Video geçmeden önce Head and Shoulders yeni iki kat koruyucu içeriğiyle %100'e kadar kepek koruması ile geliyor güzel insanlar. Head and Shoulders kullanıldığını görenler kepeğin olduğunu bilmiyordum derse şaşırmayınız. Çünkü Head and Shoulders kullananlara kepek sorulmaz. Kullananların kepeği yoktur zaten. Klinik olarak kanıtlanmış Head and Shoulders %100'e kadar kepek koruması sağlayan yeni formülü saç derinizi kepek ve yağdan arındırırken düzenli kullanımla kepeğin geri gelmesini de engelleniyor. %100'e kadar kepek koruması için siz de Head and Shoulders'ın dermatolojik olarak test edilmiş yeni formülünü, kepek korumasını hemen deneyin. Güzel insanlar, hafta sonu öncesinde avantaj kimde? Yani tabii ki puan olarak da, konjektür olarak da Galatasaray'da. Ama Fenerbahçelilerle konuşuyoruz, diyor ki baba biz derbide yendik mi? Yendik. En fazla diyor Kadıköy'de diyor toplanır tribünlerin önünde şampiyon diye bağırır, alkışlatırız. Sizin moralinizi bozduk ya diyor. Galatasaraylılar da diyor ki önemli olan kupayı kazanmak değil mi kardeşim? Yenilmiş olabilirim, moralim de bozulmuş olabilir. Okey ama kazanırsam, kupayı kaldırırsam her şey biter. Yani çok Galatasaraylı arkadaşım Fenerbahçeli kardeşime sevinin 6 gününüz kaldı dedi. Çok Fenerli arkadaşım da Galatasaraylı arkadaşıma cevaben siz artık sevinemezsiniz dedi. Bunun duygu ölçeri yok. Herkes kafasına göre bir şey söylüyor.
Şimdi Fenerbahçe 2006 Denizli faciası yaşadı. Aslında aynısını yaşayacak Galatasaray'da. Kimse bunu konuşmuyor. Hani Galatasaray bunu nasıl atlatır ben merak ediyorum. Hani öyle bir şey yaşar.
Bunun nasıl atlatılacağını konuşmamasının sebebi böyle bir şeyin ihtimali çok düşük olması. Çünkü puan tablosunda mesela herkes Beşiktaş Hatay maçından çok bahsediyor. O mücadele biraz daha farklı bir senaryo içseydi, yani Konyaspor'un mutlaka kazanması gereken bir senaryo içseydi, o hikaye o tarafıyla da ele alınırdı. Şu an ne olursa olsun konuya hala biraz alaycı yaklaşılmasının sebebi o. Niye astrolojiyle girdik? Esasen kağıt üstünde bir puan yetiyor abi.
Yani iki takıma da birer puan yetiyor.
Mucize bekliyor.
Fenerbahçe Denizli maçı dedin mesela. O öyle bir maç değildi. Denizlispor'un küme düşmemesi için puana ve puanlara ihtiyacı vardı. Maç oynanırken senaryo değişti ama artık o dakikadan sonra nabız artıyor, adrenalin değişiyor. Oyuncu grubunu artık orada onun hormonal dönüşümünü kestiremeyebilirsin. Ama burada maç öncesi kestirilen bir tablo olduğu için olay orada spor psikolojisine direkt ayrılıyor. O yüzden Fenerbahçeliler biraz daha şey gözüyle bakıyorlar. İkincilik mi? Böyle ikincilik baba. Canın sağ olsun tarafından bakıyor. Galatasaraylılar da belki birileri böyle şampiyonluk olmaz olsun diyor. Belki birileri aman abi şampiyon olalım da nasıl olursa olalım. Onu video altına gelen yorumlardan göreceğiz. Onu çok net ben de kestiremiyorum.
Bir İsmail Kartal çok eleştirildi. Biz de çok eleştirdik.
Abi şunu niye hiç birbirinden ayırmıyoruz? Ben de onu anlamıyorum. İsmail Kartal'ı eleştiriyordunuz, ne oldu? Yarın yine eleştireceğim. Yani bu o ne demek? Yarın Sayın İsmail Kartal'ı yine eleştireceğim. Kendi bakış açıma, perspektifime, dünya görüşüme göre. Sayın Okan Buruk'u da eleştirdiğim gibi. Eleştirince bir insan aşağı doğru çekilmez ki. Bu o insanın o olaya verdiği reaksiyonla ilgili bir şeydir. Mesela İsmail Kartal'ı belki de bu kadar futbol kamuoyu eleştirdiği için harika bir derbi performansı ortaya koydu. Çok iyi rakip analizi, çok iyi birebir baskılar, çok iyi ön alan baskısı. İnsanlar şunu anlamıyor. Birini eleştirmek demek, birine dayak atmak demek değil. Ha İsmail Kartal bu sene mecazen tırnak içinde çok dayak yemiş midir? Çok dayak yedi abi. O üslupla mücadele, ben de o taraftayım zaten. O üslupla hep mücadele edelim. Yok hoca değil, yok pazarcı yapmazlar, yok bilmem ne. Bizim bunu hani spor medyasından komple temizlememiz lazım. Bu ayrı bir şey. Ama İsmail Kartal'ı eleştiriyordunuz, ne oldu? E ne oldu, iyi mi o? Kötü mü oldu? Yani İsmail Kartal ya da X insan eleştirilecek ki bu yukarı çıksın. Ha, ben bunda bir anormallik görmüyorum. Sen farklı mı bakıyorsun?
İsmail Kartal'la Okan Buruk'un algısı farklı. Şimdi Okan Buruk çok kötü bir derbi performansı çıkardı.
Evet.
Ama İsmail Kartal kadar eleştirilmedi.
Bu derbi için söylüyorsun. Ama orada dili ısırtan ne sence? Abi deadline'a 6 gün kalmış. Yani 6 gün sonra bu adam bu kupayı kaldırabilir, şampiyonluk kupasını. Orada konuşan adam haliyle tabii ki dilini ısırarak konuşur. 6 gün sonra kupa kazanacak. Ama Okan Buruk bu derbi performansını Kadıköy'deki Fenerbahçe maçında yaşatsaydı, hani oyunun 42 dakika topun oyunda kaldığı maç var ya, o maç 2-0 Fenerbahçe galibiyetiyle ya da bir sürü Okan Buruk yanlışıyla devam etseydi tabii ki o eleştiri de olurdu. Sen sordun diye söylüyorum. Okan Buruk buradan şampiyonluğu verdi. Fenerbahçe şampiyon pazartesi sabah biz ne konuşuruz?
Evet.
Sen onu soruyorsun değil mi? Hiçbir fikrim yok. İsmail Kartal telefon açsa sana bana <laughs> X, Y, Z yapmaz, hiç üslubu değildir. Her zaman söyleriz. Eleştirmişizdir, etmişizdir ama beyefendi kişiliğine falan bir şey dememiştir ama canlandıracağız ya, mizah yapacağız ya. Ne oldu lan dese <laughs> konuşamazsın. Yani cümle kuramazsın. Hakikaten öyle bir durum var yani. Çünkü başarmış oluyor. Ama ben burada hep şunu söylüyorum. Bak ben iki şey birbirinden yine ayırıyorum. Eleştirmek başka bir şey. Tukaka etmek başka bir şey.
Buna da hep aynı örneği defalarca verdim Orçun. Bak iyi hatırlayacaksın. Beşiktaş şampiyon oluyor. Yanlış olmasın Fatih Doğan abi basın toplantısında Şenol Güneş'e hocam şampiyon olunuz tebrikler diyor. Şenol Güneş de felsefe yapacak ya yine. Diyor ki ikinci olsaydın tebrik etmeyecek miydin diyor. Bugünkü tablo tam olarak bu. Gerçekten anlamadığım için ligin son haftasına girdik mesela. İşte Nihat Kahveci'ye sordum. Mucize bekleyenler var. Fenerbahçeliler çok doğal olarak ümitlendiler son derbi. Bir de ya buradan dönmez diyen Galatasaraylılar var. Nasıl bakıyorsun? Buradan döner mi?
Şimdi iki camia da bu görüş açısında haklı. Şimdi Galatasaray düşün Fenerbahçe'ye yenildi. Bir de Hatay'a yenildi. Onun dışında rekorlar üstünde rekorlar kıran hem bireysel hem takım anlamında 99 puan toplamış bir takımdan bahsediyoruz. Hatta bütün kutlamaları bile hazırlamışlardı Galatasaray stadında.
Evet.
Görüntü oydu. O kadar eminlerdi. Ama Galatasaray bir o kadar kötü oynadı. Fenerbahçe'de 10 kişi kalmasına rağmen bir o kadar iyi oynadı. Futbolda son düdük çalana kadar her şey olabilir. Ben zaten mesela Galatasaray'ın bu gidişatında şampiyon dedim. N harfini bıraktım. Devam etti. N'den iki tane daha çizik attım. Bir çizgi kaldı dedim. İş orada. İpler Galatasaray'ın elinde. Berabere kaldığı takdirde şampiyon olacak. Nedir yani?
Psikolojileri nasıldır abi eski bir futbolcu olarak?
Fenerbahçeliler şu an daha rahattır. Çünkü 6 puanlık fark varken Galatasaray deplasmanına gitmeden önce neredeyse şampiyonluğu verdik hüviyetinden. Şimdi bugün acaba şampiyon olabilir miyiz hüviyetine? Olmasa da kimsenin aa neden olamadın zaten daha önceden net Galatasaray şampiyondu bakış açısı var. Ama Galatasaray bu şampiyonluğu verirse bunun adı açıklaması bende yok. Buradan şampiyonluğu verdiği an Galatasaray camiasında az çok biliyoruz. Düşünün geçen sene şampiyon olurken biz sene şampiyon olmazsak bizi bu lise aklı paket yapar yollar diyen bir Metin Öztürk varken Galatasaray 6 puan önde Fenerbahçe derbisine gelip herkes şampiyonluğu beklediği durumda şampiyon olamazsa çok büyük karışıklıklara gebe derim yani.
Derbiyi de rahatlıktan mı verdiler sana göre abi?
Valla bir derbi öncesi koreografilere baktığında, derbi öncesindeki yaşanılan o tartışmalara baktığında Galatasaray böyle bir rahatlık, sanki nasıl olsa biz berabere kalırız, yenilmeyiz rahatlığı vardı ama futbol rahatlık kaldırmıyor.
Kaldırmıyor.
Futbol her zaman konsantre olman lazım. Hiçbir zaman rakibini küçümsememen lazım. Mesela bak Fenerbahçe İstanbulspor'a karşı da o rahatlıkla çıkmamalı. Futbol çünkü futbol her zaman sürprizlere gebe bir oyun. Ama Galatasaray'da bir rahatlığı hissettim. Biz zaten şampiyon oluruz rahatlığı ve Fenerbahçe'de 10 kişi çok iyi oynayıp hak ederek kazandı yani.
İşte Şansal Büyüka'ya sordum. Gazetecilik deneyimimizde böyle başa baş giden 90 küsür puan yapan iki takım var. Deneyiminiz size ligin finaliyle ilgili ne söylüyor? Nasıl bir final bekliyorsunuz?
Ligin finalini.
Ligin finali.
Vallahi Galatasaray şampiyon olacak. Buradan verirse mucize olur ama Fenerbahçe'yi de tebrik etmek lazım. Biri 99 puan, biri 96 puan. 93 gol atmış Fenerbahçe. Galatasaray pazara kadar hiç sahada hiç yenilmemiş. Fenerbahçe'nin halen dış sahada yenilgisi yok. Bak.
Fenerbahçe'nin derbi galibiyeti son haftaya müsbet menfi nasıl etki eder sizce?
Vallahi şu var.
Ya da eder mi?
İki takıma da birer puan yetiyor. Hem Konya'ya hem Galatasaray'a yetiyor. Ben Galatasaray'ın Konya'dan puan alabileceğini düşünüyorum. Yani şampiyonluğu oradan ama şu var.
O bir puanı alır.
Galatasaraylı Rams Park'ta Fenerbahçe'yi yenerek ya da Fenerbahçe'den puan alarak şampiyon olmaya, tur atmaya kendini çok hazırlamıştı. Fenerbahçe Galatasaray'ın bu şampiyonluk partisini bozdu adeta. Bir de 10 kişiyle 80 dakika oynayarak, yani çok kolay unutulacak bir sonuç değil. Hem Galatasaray adına hem Fenerbahçe adına.
Evet.
Şimdi kendi sahanda, kendi seyircinin önünde Fenerbahçe maçından sonra kutlamak başka, Konya'dan puan alarak şampiyonluğu ilan edip kutlamak başka. Orada tabii Galatasaray'ın bir hevesi hafif kaçtı ama şampiyonluk şampiyonluktur. Sonuna kadar kutlamayı hak ederler olurlarsa tabii.
İşte faal futbolcu diye Ozan Tufan'a sorun. Ne olacak? Ne diyorsun? Fenerbahçe'nin bir şansı var mı şampiyonlukta sence?
Yani tabii ki var. Ben son derbiyi de izlediğimde Fenerbahçe'nin daha iyi oynadığını yani gördüm. 10 kişi kaldığında da daha iyi oynadığını gördüm. Galatasaray son 3 maçta Konya'yı da yenememiş baktığınız zaman. Ama iki takıma da mesela Konya'da düşme maçı ona da bir puan yetiyor.
Beraberlik yetiyor.
Galatasaray'a da bir puan yetiyor. Tabii ki avantajın her zaman sizde olmasını istersiniz. Bu tabii ki elinizden hiçbir şey gelmediğini gösterir. Siz çıkıp mecbur Fenerbahçe olarak çıkıp yenmek zorundasınız. Skoru beklemek zorundasınız. Galatasaray'ın da tabii ki avantajı elinde.
İki takım da hangi futbolcu hangi psikolojide olur? Yani birine beraberlik yetiyor. Çünkü işte Sivas maçı sen kendin de örnekliyorsun. İki takımdaki futbolcuların genel psikolojisi tahminen nasıl olur?
Ya şimdi şöyle derbiden çıkılan maçtan sonra psikoloji baktığınız zaman Fenerbahçe'de. Çünkü bunun galibiyetle alakalı durumu farklı. Derbi galibiyetinin psikolojisi farklıdır. Çünkü oyuncu grubu bunu çok büyük üstünlük kurar derbi galibiyetinden sonra. Ben de bunu yaşadım yıllarca. Ondan dolayı Fenerbahçe'nin şöyle bir sıkıntısı var. 3 puan farkın ve kendi maçından özelinden yenmekten başka hiçbir çaresi olmadığı için ve diğer taraftan haber beklemesi gerektiğinden başka bir çaresi olmadığı için tek bir dezavantajı bu aslında ama baktığınız zaman psikolojik olarak Fenerbahçe daha üstün bence.
Yani Galatasaraylı futbolcular biraz daha gergin mi olurlar?
Biraz daha gergin olurlar çünkü deplasmanda oynayacaklar bildiğim kadarıyla.
Ha. Evet, Konya deplasmanı.
Konya'da biliyorsunuz yani o da düşme hattında biraz sert maç olur diye düşünüyorum.
Buralar psikoloji işi artık. Ama Fenerler mutlu mudur? Ya mutlu kelimesini yakıştıramam. Ama buruk değildir, olabilir. Galatasaraylılar çok sevinir mi? Ya sevinmesin kelimesini yakıştıramam.
Ama biraz böyle ağızda keçi boynuzu tadı da kalır. İlk defa sana, bana, ona söz bırakan bir gün değil. Aslında biz deminden beri boş konuşuyoruz. Artık cümlelerin hiçbirinin bir kıymeti yok. P ise Q, şöyle olursa, böyle olursa, bunların hiçbirinin önemi yok. Yani Konyaspor şöyle dizilen bir takımdır. İşte Fenerbahçe İstanbulspor'a böyle oynamalı. Hiçbirinin hiçbir hükmü yok. Bu dakikadan sonra futbolun bütün şeyleri, fiziksel etmenleri dışarıda kalmıştır. Medyanın bütün unsurları dışarıda kalmıştır. Psikoloji konuşur, değil mi? İrade konuşur. Deneyim, tecrübe, bunlar konuşur. Pazar günü oturacaksın tek ekran başına, dönüşüm yayını açacaksın, bakacaksın ne olacak ne? Bir bakacaksın belki 4. dakika Galatasaray Ligi bitirmiş. Bir bakacaksın millet tırnak yiyor son dakika son saniye kadar, bunu bilmiyoruz. Ama bir şey biliyorum. Bu tip gerilimler maç sonrası taşkınlığa dönüşebiliyor. Bir şeye inanmak istiyorum. Ne olur Allah peygamber aşkına, neye inanıyorsanız onun aşkına sükunet.
Bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Head and Shoulders mı?
He.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten.
Head and Shoulders saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. İki kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz.
Yok zaten.
Head and Shoulders, %100'e kadar kepek koruması.